O halinde kıyamaz. Hı, hmm, tanımıyorsun sanki. Sen benden haber bekle sevgilim. Haber çıkmasa gelir beni kurtarırsın. Ateş. Bekleyelim bakalım. Bak ben yanındayım tamam mı? Ne olursa olsun. Baban bir şey yapamaz sana. <laughs> ya babam da ne yapabilir kızın evde bile yapma. Paris'te onlar. Nasıl ya? Baya. Ateş benim için kaygılansın diye öyle sordum. Sen ne konuşacaksın Ateş'le? Sorma Lara. Cenk, suyu Amerika'ya götürüyormuş. <laughs> ne? Tatile mi? Cık. Okula. Kabul gelmiş. Fuh! Fantastikmiş. Su ailesine yalan söylüyor. Benim de bunu Ateş'e anlatmam lazım. Yani giderlerse biterim ben. Tamam, sen git konuş ateşle. Gerekirse ben de doldururum sen, merak etme. Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesaj bırakın. <laughs> Aylardır aslında aynı güne uyanıyorum. Hep ateşe bir şeyler söylemek istiyorum. Ama nedense hayat bizi hiç yalnız bırakmıyor. Aslında kimse olmasa, bizim o ıssız adada olsak, sadece bizden konuşsak. Gerçi onu da konuşamadım ya. O bana güzel bir şey söylediğinde kilitleniyorum. Ağzımdan hemen sert bir şey çıkıyor. Çünkü korkuyorum. Onu o kızla uzaktan izlediğim zamanlar aklıma geliyor. Yanaklarımın kızarması, ellerimin terlemesi. Korkuyorum. Kabuğuma kaçıyorum. Halbuki hiçbir şeyden çekinmesem, onu şöyle karşıma alsam. Ateş, sana aşığım desem. Ya bana saçmalama derse, orada ölürüm. Allah'ım ya bana ateşi ver ya da içimden bu aşkı çek al. Ne olur beni ateşin aşkıyla ateşsiz bırakma. kurbanlık kuzu olduğundan böyle mel, mel bakıyorsun. Böyle zulüm mü olur ya? Oğlum ne yapayım lan? Görmedin mi kızın halini? E, ne yapacaksın peki? Nereye kadar böyle? Gitti yere kadar. Nereye kadar? Hı. Arada sen neleri kaybedeceksin? Oğlum ben hiç kendimi düşünebilir ki zaten? İnşallah 40 yaşından sonra ne olacak o iş. Şarjım bitti ya, Aslı aramıştı beni. Sende var mı Aslı'nın numarası? Bende numarası yok, Yiğit de vardır. Arayayım mı? Yok, tamam. Boş ver.